Bazı kesimler tarafından çok aranan bir cins olmasına rağmen, piramit şeklindeki burnu ve kafatasının geri kalanına kıyasla küçük gözleri nedeniyle bazı insanlar tarafından çirkin olarak kabul edilir. Diğerleri, kafasının vücutla orantısız olduğuna işaret ediyor, bu da hayvana bir miktar anatomik dekompansasyon. Bu köpek türü, Arap tazılarından türemiştir ve kurtları ve tavşanları avlamak için yaratılmıştır. Yıpranmış kürkünün ince vücuduyla biraz tezat oluşturduğu doğru olsa da, herkes onu çirkin bulmuyor. Bir yandan giderek daha düz ve kompakt boksör cinsi köpeklere talep varken bunun beraberinde getirdiği sağlık sorunları ile, diğer yandan doğal olmayan baş şekline sahip hayvanlar olarak kabul ediliyorlar. Aynı zamanda hem sevilen ve hem de hor görülen ırklardan biri daha. Derilerinde kıvrım olan köpekleri sevmiyorsanız, onun sevimli olduğunu düşünmeyeceksiniz. Shar-Pei'nin her yerinde epidermisi olduğu için bazı insanlar tarafından güzel olduğu düşünülmez. Birçokları için bu devasa köpek yüzü eriyor gibi görünüyor. Yüzündeki deri ve göz kapakları çenesinden birkaç santimetre sarkıyor. Bu, ektropion ve enfeksiyon kapma kolaylığı gibi bazı sağlık sorunlarına da yol açar.